Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizle Lanetli Musallat 2 oynayacağız. Hadi bakalım videoya başlayalım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın ve dediğiniz videoları çektim ama maalesef arkadaşlar Lanetli Musallatça yani şey gibi oyun olmadı. Nasıl anlatsam yani yanlış anlanmasın da ama dediğinizi çekeceğim. Sizler benim için çok önemlisiniz. Neyse, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz videoları çektim. Daha öneriniz varsa yazarsınız. Neyse. Size bana bıraksanız mükemmel. Neyse. Şimdi buradan geçelim. Lanetli Musallat 2 oynuyoruz ha. Biri oynadık. Güzeldi. Bu oyunun serileri gelecek demiştim ve geliyor. Bu Lanetli Musallat 2. Ama tek tek şeylik yani bölümlük değil maalesef. Bölümlük olmasa da eğer istiyorsanız ben bu oyunu size bitirtirim. Yani bitirmeye çalışırım. Şu an inceleme yapacağız. Bitirmeye de çalışacağız. Sesler geliyor. Bak. Olabilir, olabilir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın ve maceramıza başlayalım. Ha, bu arada yılbaşınızı kutluyorum. Geç de olsa unuttum, kusura bakmayın. Herkesin yılbaşısı kutlu olsun. Nice mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar. Şimdi burada sanırım şeyce bir resim var. Mısırca mı? Öyle bir şeye benzettim. Amına koyayım, herkes dikkat etsin. Ananı sikeyim. Şey çıktı. La ekran dondu amına koyayım ya. Bu arada arkadaşlar bazen bağırıyor olmuşum. Çünkü değil ha, çünkü diyorum sinirden. Amına koyayım. Ha. Aman aman geldik okumaya. Bugün pek ders çalışamadım. Hala dünkü rüyanın etkisindeydim. Dünkü rüya derken yani şeydeki diyor. Lanetli Musallat. Gerçi rüya mı değil mi tam emin değilim. Biri kapıdan beni izliyordu. Vay amına koyayım dedik. Karanlık olduğu için kim olduğunu pek seçemedim. Ama insan olmadığına eminim. Heh, cin demek ya amına koyayım. Çünkü dua okuyamadım. Dilim resmen düğümlenmedi. Yani şey olmadı. Tutuldu demek istiyor dili. Sonra ter içinde uyandım. Adam korkudan terdeydi. Kızlara da bunu anlatmak istemedim dedi adam. Sonra ne dedi? Kimseyi gereksiz korkutmak istemiyorum. Vay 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 vay.
Ananı deşeceğim. Hah, tamam. Az daha ekite tıklıyorduk. Size okuduk hikayeyi ha. Ben iyi okudum hikayeyi. Hem de hikayeye hikaye demem. Daha buraya gelmişiz anasını satayım. Hatta ben buraya ne için geldim, niye geldim ve nasıl geldim onu anlatayım. Basbayağı geldim. Tamam. Sesi arttırdım bir tık. Umarım sesim geliyordur. Burada kimse olmasın da. Telefonu biraz alttan tutuyorum çünkü hani tam görünüyorum. Bazıları tam görünmemi istemiş. Yani kameralı video daha mı iyi sarıyor ben de bilmiyorum. Çoğunuz öyle demiş. Neyse. Ama yorumlarda demiyorlar. <laughs> Arkadaşlarım diyorlar. Sizler de belirtin. Kameralı video mu daha iyi yoksa kamerasız mı? Şu an normalde kameralı sevmiyordum çekmeyi. Dedim ben de görünüyüm. Ama niye görünüyorum ben de bilmiyorum. Basbayağı. Ne diyorum ben amına koyayım? Neyse. Şimdi lanetli musallat kaç oynuyoruz? 2 oynuyoruz anasını satayım. Şimdi o elektrik paneline ulaşmamız lazım ama ananı deşeyim. Bir şey oldu. Hayt anneni deşeyim. Aa, ses çıktı. Hayt. Ama biz yo ne etteheke yani anahtar istiyor anasını satayım. Burayı açacak mıyız? Yok. Yok. Ha ha. Bu ara maalesef 280'den beri abone atmadık ve hatta düştük. Bilmiyorum niye. Yani abone olursanız sevinirim. Destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Videomu da beğenin bir emek karşılığı. Bunu okuduk anasını satayım. Şimdi yara göre ne yapacağız amına koyayım? Bunu alacağız mı? Hayda. Run tuşu varmış. Demek ki run tuşu varsa demek ki oyunda korkulu şeyler olacak. Zaten amacımız korku anasını satayım. Dur bakalım, burada anahtar olacak. Anahtar, anahtar. Anahtar istiyoruz. Anahtar. Anahtar.
Şimdi bulacağım arkadaşlar. O iş bende. Bakın bırakın o iş bende. Şimdi izleyin nasıl bulacağım. Zahmet etmeyin siz bir dakika. O iş bende. Siz merak etmeyin. Bu ara hala torpil patlatıyorlar. Şimdiden yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. Zaten kutlandı ya çoktan. Ben de geç kutladım. Neyse herkesin yılbaşısı kutlu olsun. Hep aynı şeyleri diyorum amına koyayım. Neyse. Şimdi buralara geldik değil mi? Tarlaya ektim tütünü, tavşan yedi kökünü. Bir daha atarsan görüldü, sikerim senin o götünü. Sinirden böyle bir espri yapmış bulunmaktayım. Bu arada size bilgi vereyim. Küfür ayıptır, kimse etmesin.
Çok ayıp. Sakın etme. Baksana hiç etmem.
Ablam da arkadan konuşuyor. Diyor ki küfür etmeyin, benim gibi olun.
Sana da uçuyor.
Abla,
Geceler. Ederim artık. Ne var?
hayatta küfür etmemek lazım.
Aynen hiç etmemen lazım.
Çünkü günah. Duydunuz arkadaşlar, ben hayatta küfür etmem anasını satayım. Çünkü günah. Ben geliyorum amına. Sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar. Videoyu durdurdum anahtarı bulana kadar bari ama şu aksiyon şeylerini duymanız için açtım.
Ben gittim evet.
Neyse, şu aksiyon şeylerini duymanız için dedim açayım iyiliğiniz için. Bakın görüyor musunuz? Bayağı aksiyon müziği var. Bu ara anahtarın nerede olduğunu söylese iyi olacak. Hey be! Lan gözümün önünde. Ben de amına koyayım 3 saat arıyorum lan. Nasıl fikrime gelmez amına koyayım. Neyse olabilir yani. Olabilir. Hiç takmıyorum. Tamam. Annem. Anneni deşeceğim ha. Ne diyeceğimi unuttum amına koyayım lan. Tamam, anahtarı bulduk ve yaldırıyoruz. Yazdırıyoruz. Ve mental hospitalda kesin orada da gözümden bir şey kaçırmışım. Onun bu ara bölümü gelecektir. Bu ara diğer kapıya gideceğiz. Hah şu. Şükür geçebildik hele şükür. Tamam. Şimdi arkadan kapıyı kapatalım da dikmek olmasın ve karıştırmayalım yolu.
Gitme buradan.
Dur bakalım. Bu ara videodayım, bitmedi.
Leyla sordu. Evde niye geldin?
Bir dakika. Ha arkadaşlar şimdi videodayız.
Diye sordum.
Şimdi buradan geçeceğiz.
Evde ne diyeyim bana?
Tamam.
Oturuyor götünü.
Ahmet.
Evet amına koyayım. Evden yarak yarak sesler geliyor. Ben de bölümü kestim anasını sikeyim. Zor da olsa. O yüzden işte evde çekmem videoyu. Anasını sikeyim. Evde o yüzden çekmem amına koyayım. O yüzden evde çekmem. İlla baytona çıkartacaklar amına koyayım arkadaşlar ya. Ya kader zor amına koyayım ya. Ha bıçak var oyunda. Kader zor amına koyayım ya. Kader. Kader ne amına koyayım? Neyse. Yani sinirler de gör. Ananı sikeyim. Şimdi korkumuza başlıyoruz işte. Ses çıkıyor. Sesler çıktı. İşte şimdi korkumuza başlıyoruz arkadaşlar. Mental Hospital 2 1 Mental Hospital 1'i oynayamadım ama bunu oynayabileceğim kesin. Ama şimdi şey gelecek. Aa, ain yapmışlar. Bu da ain. Görüyor musunuz? Ain yapmışlar. Kuyruklu adam var. Burada ne var? 3 tane yarak var amına koyayım. Ananı sikeyim. O ne lan? Tövbe tövbe. Hah, anahtar da bulduk. Çok iyi. Bu sefer hiç zor olmadı. Basit oldu. Oo. Sesi duydun mu? Geldi. Tövbe tövbe. Korkmuyorum lan. Lan ben böyle oyunlardan mı korkacağım anasını satayım. Güldürmeyin beni lan. Güldürmeyin beni. <laughs> Bakalım. Şimdi bir anahtar aldık. Sanırsam bir yere açacağız. Bu da bak kapı bakımı olmuş neyse. Bu oyunun adı neydi? Mental Hospital değil bu oyunun adı neydi lan amına koyayım. Neyse gene başlıkta görürsünüz diyeyim. Çünkü salak bura aynı yer biliyorum. Oraya gitmeyeceğiz. Yolu karıştırdık anasını satayım. Bu ara bunun da videosu uzayacak haberiniz olsun. Ama keseceğim bölümleri maalesef. Öyle. Maalesef. Sağdan gittik mi? Hey! Sana sesleniyorum. Buradaki cin. Niyetimiz çırpıp çırpmak çırpmak değildir. Niyetimiz sana saplamaktır cin. Aha. Vallahi geliyor. Bir ses duydum lan.
Buraya geldik ya. Biz niye aynı yere gidip duruyoruz? Anasını satayım. Tamam. Şimdi şu yarrak yerden geçeceğiz anasını satayım. Buradan geldik mi? Yok. Buraya geçmedik. Uzak duralım ki daha iyi görüyoruz uzak durunca. Of of. Sesler gelmeye başladı. Burada bir şey var mı? Sakın bu oyunu oynarken altınıza sıçmayın ha. Çok kötü bir gün geçirdim. Odadaki kızlardan biri çığlık atarak uyandı. Zor sakinleştirdik. Ne olduğunu sorduk. Uyuduğu sırada bir anda üzerinde bir ağırlık hissederek uyanmış ve 3 yıl önce ölmüş babaannesi üzerinde oturmuş, yüzünü dik dik bakıyormuş. Üzerinden kalkmasına nefes alamadığı söylenmiş ama dinlememiş. Tam da o sırada Fulya tuvalete kalkmış ve Aslı'nın yataktaki çırpınışlarını görünce uyandırmak zorunda kalmış. Aslı hala kendine gelmiş değil. Son bir haftadır bu türde garip olaylar yaşanıyor. Evet, tuvaletin önünde büyü ayin olacak yapıldığını öğrendik. Neyin önünde? Tuvaletin önünde büyü ayin yapıldığını öğrendik. Yerde garip büyü resimleri ve şekiller vardı. Biri bizimle dalga mı geçiyor ya da gerçekten cin mi çağırdılar? Bilmiyoruz. Müdür de sizi biri şaka yapmış deyip geçiriyor. Tamam, bu kadar. Şimdi bunu alalım. Ya arkadaşlar hikayesi şimdi size ben anlatayım. Bir de benden görün. Şimdi hikayesi hani demin gördük ya ayin. Ayin gördük demin. Neyse. Şimdi onlar gelmesin de ben anlatırken. Her neyse. Demin ayin gördük arkadaşlar. O anlattığım o ayini anlatıyorlar. O. Hani demin gördük ya yerde resimler vardı. Adamlar neymiş? Cin çağırmışlar da öyle bir şey olmuş anasını satayım. Sonra bellemiş evi bellemiş sanırsam. Hikayesi böyle. Neyse arkadaşlar video çok uzamasın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz videolar gelecektir. Bir dakika geliyorum.